Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konumuzun çok basamaklı mekanizmalı yani tepkimelerde hız bağıntısıyla devam ediyoruz. Evet, tek basamaklı tepkimelerde hız bağıntısı yazmayı öğrendik. Girenleri aldık. Katı ve sıvılarla işimiz yok. Gazlar ve sudakileri alınır dedik. Peki çok basamaklar olursak ne anlama geliyor bu? Bir bakalım. En yavaş basamağa göre hız yazılacakmış. Yani hızlı, çok hızlı ve yavaş olarak size sorularda verilecek. Biz yavaş olanı alacağız çok basamaklarda. Ara basamakların toplamı net tepkimeyi verir ve tepkimeleri alt alta topladığımız zaman da net tepkimeyi bulacağımızı bileceğiz. Net tepkime oradan gelecek. Katalizörler ve ara ürünler karşımıza gelecek. Burada katalizörler tepkimeyi hızlandıracaktı. O zaman tepkimeyi hızlandırması için tepkimeye girmesi lazım. Önce girenlerde sonra ürünlerde arayacağız katalizörlerimizi. Ara ürün ise mekanizmalı bir tepkimede bir basamağında oluşacak. Yani önce üründe arayacağım oluşacak dediği için. Diğer basamağında harcanan maddelerde, yani diğer basamakta harcanabilmesi için nerede olması lazım? Girende. O zaman net tepkimede de yer almazlar. Zaten katalizörlerle ara ürünlerimiz net tepkimede olmuyor. Bunlar nerede olmuş oluyor? Net tepkimeyi bulurken birbirini götürenlerden ya katalizör karşımıza gelir ya da ara ürün karşımıza gelir. K hız sabitinde bir de arkadaşlar burada da hız sabiti yazılacak her zamanki gibi. Ama nelere bağlı olduğunu veya nelerle arttığını bilmemiz lazım. Aynı hız gibi sıcaklıkla doğru orantılıdır. Yani sıcaklık artarsa hem hızım artıyor hem hız sabitim artıyor. Yine her tepkimeye özgü bir değerdir. Yani değeri sabit değildir. Tepkimeden tepkimeye değişir. Tepkimeden tepkimeye değeri ve birimi de değişecektir. Bununla beraber temas yüzeyi ile doğru orantılıdır. Temas yüzeyi hızı da arttırıyor. Hız sabitini de arttırıyor. K ne kadar büyükse tepkime o kadar hızlıdır. Yani K'nın sayısal değeri arttıkça tepkimenin hızı artacak. Zaten formülde de K çarpı girenlerin derişimi dediğim için zaten K'nın değeri artarsa hız da artar. Katalizörler K'nın sayısal değerinde ne yapacaktır? Arttırır, yani değiştirir olarak bileceğiz. Katalizörün K hız sabitin bağlı oldukları da bu şekilde bilinmelidir. Şimdi ne demek istedik? Bir örneğimiz var. İki tane tepkime vermişiz. Bunları bize yazıyorlar. Yavaş veya hızlı veya çok hızlı oldukları yazılıyor. O zaman biz bu iki tepkimeyi alt alta topladığımız zaman ne olduğunu bileceğiz. Net tepkime olduğunu bileceğiz. Net tepkime yazılırken de biri üründe biri girende varsa aynıları birbirini ne yapacak? Götürecek. Mesela burada kimler birbirini götürüyor? O, I. Burada da kim var? O, I. O zaman O, I'lar birbirini ne yapmış oluyor? Götürmüş oluyor. Bir de kim var? İyotlarım var gördüğünüz gibi. Biri girende, <clears throat> biri üründe. Bunlar da birbirini ne yapmış oluyor? Götürmüş oluyor. Kim kaldı? İki tane H2O2 suda topladık.
Girende başka kimse kalmadı. Ürüne geçiyorum. Üründe 2 tane suyum var. 2 tane H2O. Bir de oksijen gazım var. Net tepkime budur deriz. Peki biz hız bağıntısı sorulursa kimden yazılacaktı? Yavaş olandan yazılıyor. Yavaş kimdi? Birinci adımdı. Girenler ikisi de suda olduğu için alınabilir. O zaman R eşittir K çarpı H2O2 çarpı I şeklinde yazılır hız bağıntım. Burada mertebe sorulursa yine mertebem kaçtır derim. Mertebe 2'dir. Hız sabitinin birimi sorulursa yani K'nın birimi sorulursa mertebenin 1 eksiydi. Litre bölü mol çarpı saniyedir. Burada ara ürün sorulursa ara ürün önce ürünlerde oluşacaktı. Diğer tepkimede de ne yapacaktı? Harcanacaktı. O zaman IO'ya biz ne deriz? Pardon, OI'ya ara üründür deriz. Peki burada da iyotum ne olmuş oluyor? Girende ve üründe. O zaman da I'ya da ne demiş oluruz? Katalizördür demiş oluruz. Bu şekilde bu bilgileri de bilmemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde verebileceği gibi çok basamaklar deneysel olarak da karşımıza gelebilir. Bakalım şimdi deneyselleri nasıl yapacağız? Size bir tane tepkime verecek. Bu tepkime ile ilgili deneyleri verecek. Buradan bir tane hız bağıntısı yazarsak, kendi verdiğinden hız bağıntısı yazarsak gaz fazında gerçekleşiyormuş. R eşittir K çarpı X'in nesi o zaman? Küpü. Bir de Y'nin nesi geliyor? Karesi geliyor. Buradan bir tane hız bağıntısı yazdık. Bir tane de biz deneylerden elde edeceğiz. Bizim bulduğumuzda bizim şuradaki tepkimedeki aynı çıkarsa bu tek adımlı bir tepkimedir diyeceğim. Farklı çıkarlarsa da çok basamaklıdır diyeceğiz. Ve farklı çıktığı zaman çok basamaklıda da yavaştan hızlı yazıyorduk. Yavaşta bizim bulduğumuz adım olmuş oluyor. Peki biz nasıl bulacağız şimdi tepkimenin hız bağıntısını? Bakalım önce x'in veya y'nin sabit olduğu değerlere bakmamız lazım. X hangi deneylerde sabit? 1 ve 2'de. X'in 1 ve 2'de sabitken y ne yapmış ona bakıyorum. Y 2 katına çıkmış. 2'yi yazıyorum katına çıktığı için. Kim çıkmış? Y. Üzerine y'yi koyduk. Peki hız kaç katına çıkıyor buradan? 4 katına. 4 ile 2'nin nesidir? Karesidir. O zaman tabanlar aynı, üstleri eşitlersek y'ni kaç bulmuş olduk? 2 bulmuş olduk. Aynısını x'i bulmak için y'de yapacağım. Y hangi deneylerde sabit gördüğünüz gibi? 1 ve 3'te. Peki y 1 ve 3'te sabitken x kaç katına çıkıyor? 2 katına. 2 üzeri x. Peki hız kaç katına çıkmış oluyor? 2 katına. 2. X de buradan ne geliyor? 1 gelmiş olur. Peki bunlar ne işe yaramış oluyor? Bunlar hız bağıntısını yazacağız şimdi. R eşittir K çarpı X'e bağlıyım ve X'in kaçıncı kuvvetine bağlı olduğunu buldum. 1. Bir de Y'ye bağlıyız. Y'nin de kaçıncı kuvvetine bağlıymışız? 2. Peki bu Tepkimenin hız bağıntısıyla benim bulduğum tepkimenin hız bağıntısı birbirinden ne çıktı? Farklı çıktı. Farklı çıkıyorsa demek ki bu tepkime hangi deneye aitmiş? Çok basamaklı. Yani diğer adıyla mekanizmalı bir tepkimenin deneyiymiş bu. Peki çok basamaklarda hızı kimden yazıyorduk? Yavaş adımdan yazıyorduk. Peki yavaş hangi adım? Bizim bulduğumuz. Yani bizim bulduğumuz yavaş adım bu. Burada molekülerite de tepkimenin mertebesi sorulursa, K hız sabitin birimi sorulursa buradan cevaplar verilecektir deriz. Molekülerite için bu tepkimeyi kullanacağız çünkü.